Diye bak sen, miyav miyav nasıl güzel öyle ufacık ufacık. Annem.
Yemeğini yesin önce bir. Ay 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 sen gel buraya, sen gel.
Ay ne güzelsin.
Baba yapma.
Yok böyle yavaş bak. Böyle yavaş bak.
Yavaş yavaş annem, yoksa tırmalar ya da ısırır. Ağzını sakın elleme.
Ama o
Sayfa koşar maceraya dur desen olmaz.
Rahat bırakın, günah. Oy.
Urfa'da kalmaz.
Babasını mı alıyor annem, değil mi? Bak nasıl zıplıyor.
Misafirlerim var.
Merhaba.
Biz ufaklığı yetiştirebilir misin diye soracaktık.
Şimdi biz nereye geldik? Abicim birkaç e, cümleyle anlatır mısın bize?
Tabii hepsini şimdi anlatacağız.
Ee, neredeyiz şu an? Neler yapıyoruz burada?
Şu an Avanos'tasınız. Çanakkale ana merkezinde. Şimdi size küçük bir gösteri yapacağız. Çanağın nasıl yapıldığını. Daha önce gördük mü hiç canlı olarak?
Yok, canlı hiç görmedim. Yani videolarda çok izledik ama canlı hiç görmedim.
Benim kalbim
Abi sen alır mısın çekimi?
haberin var mı?
Eskiden bu şekilde yapılırmış. Tabii şimdi e, seri üretimlerde biz bunların elektriklisini kullanıyoruz. Evet. Ama biz nostaljiyi bozmayalım dedik. Gelen misafirlerimize bu şekilde devam edelim dedik. Şimdi biz burada iki türlü çalışma yapıyoruz. Biri kırmızı çamurdan, diğerisi beyaz çamurdan. Bu kırmızı çamurdan yaptığımız ürünlerin toprağını biz Kızılırmak'ın eski yataklarından ve çevrede bulunan e, dağlardan oradan toprak haline getirip sadece suyla hamur yoğurur gibi yoğurarak çamur haline getiriyoruz. Bir de beyaz topraktan yaptığımız ürünler var. Onlar da Karadağ dediğimiz yaklaşık buraya altı kilometre uzaklıkta. Oradan geliyor. Bu beyaz çamurdan yaptığımız ürünler kullanılabilir hediyelik eşyaları. Bu kırmızı çamurdan yaptığımız ürünler ise mutfak ürünleri. Hani testi, bardak, güveç, yoğurt kabı, cezve gibi ürünleri biz bu kırmızı çamurdan yapıyoruz. Bir de efendim bizim burada Avanos'ta çanak çömlek yapmasını bilmeyen erkeğe kız vermezler.
Evet, onu e, dün o hikayeyi dinledik.
Onu anladım ben.
Evet.
Halı kilim dokumasını bilmeyen kızları da almazlar.
Evet, evet duydunuz e, hanımlar, beyler, e, burada böyle bir özellik var.
Şimdi önce kızın kilimine bakarlarmış abla.
Ya.
Tamam mı?
Eğer bir kaydede düzgün dokunmuş ise o kız testten geçiyor. Ama kiliminde ilmek sayısı eksik, ki, kilimde eğri büğrü ise aman aynen öyle.
Sanat yoksa. <laughs>
Aman bu kızın ilmeği yamuk, kendi de yamuktur diyerekten kızdan vazgeçerlermiş. Ama akıllı kızlar ne yaparmış ablacığım? Annesinin kilimini gösterirmiş.
Ya. <laughs>
Ama ha ama erkeğin öyle bir şansı yok.
Yani her işin bir üçkağıtçılığı var.
Ee, yani böyle tabii birebir böyle canlı testte tutarlar böyle bizler gibi ve ondan kapaklı bir ürün yapmasını ister.
Canlı canlı gösteriyormuş tabii. Canlı.
Derlermiş ki oğlum bize öyle bir ürün yapacaksın ki hiçbir ölçü aleti kullanmadan yaptığın ürüne kapak tam olursa tamam sen artık iyi bir ustasın. Evin geçimini sağlayabilir. Aynı zamanda da evlenebilirsin anlamına gelir. Eğer kapak küçük ya da büyük olur ise de aman oğlum pek de boyluymuşsun bacaklıymışsın fakat kapak olmadı. Bizim kızın yaşı dolmadı diyerekten kızdan vazgeçerlermiş.
<laughs>
Kapak dediğimiz bu.
Şimdi kapağımız efendim.
Ya. Buradan böyle kolay kız alınmıyor yani.
Şimdi bakalım o oraya, şimdi, şimdi bakalım kapak uyacak mı?
Aynen öyle.
Aynen.
Hiçbir ölçü aleti kullanmadan.
Hani canlı canlı da değerli izleyicilerimiz bu arada keyfi e, çok başka. Dediğim gibi hani videolardan izlemek ayrı, böyle canlı canlı izlemek çok ayrı.
Şimdi stres, stres atmada ablacığım birebirdir.
Evet, çok güzel. Ama bir de bunu yapabilmek hani, değil mi?
Bu normalde
El ölçüsüyle kapak el ölçüsü.
Öyle oldu an ablacığım. Kendi atıyor zaten öyle oldu. Evet, geldiğiniz e, yeri e, bugün e, eşimle birlikte onu e, hakikaten gördük. İyi bir rehberle gezeceksiniz. Şu an kameramızı çeken e,
aynen öyle.
Şimdi kapağa bakacağız.
kardeşimiz.
Ben de merak ettim.
Şimdi de kapağa bakacağız.
Oturuyor mu?
Tabii şöyle yakından şu şekilde efendim.
Bak şimdi geliyoruz. Wow.
Kızı aldık.
Bu
Bravo.
Kızı
üçüncüyü aldım
<laughs>
aldık.
zaten.
Yani kızı aldık.
Evet, bravo.
Teşekkür ederim. Şimdi
Çok güzel.
<laughs>
e, burada şimdi gösterim ayetinde yaptığımız için yaptığımız ürünü normalde bozuyoruz. Seri üretimleri şey yapmıyoruz ama ben şimdi bunun neden ortasını kestiğimi söyleyeceğim. Şimdi esas ustalık bizim burada bu et kalınlığı dediğimizin her tarafının eşit olması lazım.
Ya.
Şimdi bir tarafı şu şekilde şöyle gösterelim.
İnce.
Bir tarafı ince, bir taraf kalın olursa kuruma esnasında bu taraf çabuk çekecek, bu taraf yavaş çekeceği için kırılma riski yüzde doksan dokuza çıkacak abi.
Yamulacak.
Ee, şimdi normalde ürünler bu şekilde yapılır. Bu şekilde yapıldıktan sonra biz böyle serin odalarda önce kurumaya bırakırız.
Ya.
iki ila üç hafta arasında. Ürünler iyice kuruduktan sonra fırınlara girer. Fırında da yaklaşık dokuz yüz elli derece ile bin kırk derece arasında biz on altı saat pişiririz.
Evet.
Şimdi ben nasıl yapıldığını gösterdim size. Siz de bize çanak nasıl yapılamazı önce kim gösterecek efendim?
Ha, nasıl yapılamaz? Ben şuraya oturayım.
Ha.
Ha, şimdi, şimdi aşkım sen bir göster bize.
Bir dakika. <laughs> Yok.
Allah Allah. Kızı, kızı alacağım.
Ha ben kızı almışım ama zaten.
Kızı alacağım. Al, hadi hadi kızı alacağım. Hadi hadi hadi.
Başka kız mı alacağım?
Hadi. Ha, başka yok, başka almayacaksın.
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi aşkım.
Bir dakika canım, ben onu yapamam da şimdi.
Bir de orada bak, orada önlük de var.
Şimdi şalvarımız da var abicim.
Bak hiç problem yok. Şalvarı da giy aşkım.
Şalvarımızı giy.
<laughs> Çok iyisin sen. <laughs>
Alaz yapsın, biz bakalım. Gel Alaz.
Gülüm de.
Hadi.
Hayır, ilk önce sen aşkım.
Gel sen yap hadi.
Hayır hayır, ilk önce sen, senden bekliyoruz hadi. Kız alacağım.
Tamam da şimdi neyi nasıl yapacağız?
Kız alacağım.
Çok hızlı anla, ben bilmediğim için bakmadım.
A- abi gösterecek sana. Hadi hadi.
Ben hepsine yardımcı olacağım.
Cesaret. Hadi.
Hepimize de deneyelim. Sen bir dene abi.
Oh.
Bir şeyi bir aç.
Evet, günün videosu bu arkadaşlar. <laughs>
Ondan sonra ablam denesin, delikanlı denesin.
Kimse seyretmesin ya.
Abi şalvarı giy üzerine.
Bu, bu reyting rekorları kıracak şimdi. Olay budur. Giy şalvarı aşkım. Oo.
Bunu giyeceğim, ön arkası var.
Giy giy.
Şalvarı da giydim ayağıma.
Normalde onun ismi Kapadokya Levi's abi. beş yüz beş. Her bedeni oluyor.
Ya beş yüz beş Kapadokya bak bu, buyurun.
Ha.
Yeni moda.
Ay, ayakkabıyla da giyeyim
<laughs>
Giy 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 abi.
bakalım.
Ayakkabıyla giyeceksin zaten.
Ya gel yardım edeyim sana ya.
Ya hoşuna gitti değil mi?
Ha, hadi gel gel. Bayıldım bayıldım bu meseleye gel.
Bana bak. <laughs> Sakın bunu yayınlamayın.
Bayıldım bayıldım.
Ha.
Gel bakalım.
Selami e, fotoğraf çekmiyorsun kardeşim. Videoyu alıyorsun abimi.
Video da zaten.
Bir sanatın doğuşunu
Evet.
Dur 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 üstün pislenmesin.
Şimdi.
üstüne gelmez, üstüne gelmez abi. O önlük zaten, üzerine
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olsun saralım abi, onu saralım.
gelmez.
Yok yok bırak kalsın.
Olay ha?
Bir şey olmaz ya. Ne yapacaksın usta?
Oo şalvar var.
Çevireceğim mi?
Çekil önümden.
Dur Alaz, dur babayı izleyelim.
Bana bak, sakın gülme.
<laughs>
Tamam.
Tamam. Sağ ayağınla böyle ileriye doğru.
İleri.
Evet. Hızlı bir şekilde çeviriyorsun abi.
Bakalım kızı alabilecek mi alamayacak mı arkadaşlar?
Hızlı Bülent Ustam.
Hızlı.
Evet. Şimdi Bülent Ustam yarım saat çevireceğiz. Önce tezgahımız bir ısınıyor.
Ne kadar?
Yarım saat abi.
<laughs> Alaz babaya bak.
Şimdi bizim bu Avanos'ta hani bu çanak çömlek ne kadar evlenme şeyinde meşhursa boşanma e, şeyi de o kadar çoktur bizim Avanos'ta.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Şimdi ya yapamazsam?
Niye diyorsun abi?
Niye abi?
Boşanıyor muysun?
Şimdi yok, yapamazsan alakası yok.
Allah korusun.
Şimdi sürekli böyle teptiğin zaman bu alışkanlık yapıyor.
Evet.
Gece yattığında da e, alışkanlık ama
Ya ben tepmiyorum. Hadi ya.
Al bakalım.
delikanlı seni şöyle aşağıya
Evet aşağıya.
Böyle aşkım. Bak böyle hoppa bak buradan izle aşkım.
alırsa ha ya da oradan bakarsan sevinirim çünkü burası tehlikeli.
Hadi anneciğim. Hadi aşkım düşme.
Alışkanlık yapıyor. Gece yattığında da e, tepiyorsun.
Anne bunlar kocaman.
O yüzden size alışkanlık yapmasın.
Gel böyle aşkım.
Ayağınız orada dursun. Çevirme işlemini ben yapayım.
Tamam.
Şekillendirme işlemini sen. Bülent abiciğim ilk önce burada iki elini ıslatıyorsun abi.
Bizi akşam böyle tepelemesin yani, öyle bir şey olmasın.
Tamam. Islattım. Abiciğim çamuru bu şekilde kavuruyorsun.
Gerçi el becerisi iyidir normal şartlarda.
Çok sıkmadan yukarı aşağı aşağı yukarı yapıp önce çamuru merkezliyorsun.
Şimdi düz mü yapacağım bunu?
Tabii düz dönmesi lazım.
Ha, tamam.
Ve içerisindeki hava boşluğunu almış oluyorsun. İçerisinde ne kadar hava boşluğu kalırsa fırında o
Anne sonra da ben yiyeyim.
Sen yapacaksın aşkım, evet.
kadar patlama riski çok olur.
Bak.
İçindeki sanatı dışına yansıtacağım Bülent Ustam.
Anne.
Evet.
Bakalım içinizden Nasıl
Anne. Anne bu bana
Olur olur yaparsın.
insana çıkacak? Vallahi güzel.
Anne bu babanın üstündeki ben nasıl olsun?
Abicim tekrar ıslatın elinizi. Elinizi kuruduğunu hissettiğiniz an.
Anne. Anne babanın üstündekini yapamam.
Şimdi Bülent Ustam iki baş parmağını ortasına koyuyorsun.
Tamam aşkım.
Tamam.
Bak.
Yapamam.
Tam merkezden böyle
Anne. Anne ben ancak burada yapabilirim.
Çok mu?
aşağıya doğru bastırıyorsun.
Baba.
Dibe kadar ineceksin Bülent Ustam.
Dibe kadar.
Tabii.
Bülent'i buraya <laughs> bırakıyoruz.
Yavaşça bırakıyorsun ustam. Bırakın elinizi, çıkartın. Tekrar ıslatın.
Oo. Ben diyorum el becerisi yüksek.
Ama ben,
Yapar.
Şimdi
anne ben yapmam.
Şimdi?
sol elinizi dört parmak içine koyacaksınız.
Anne ben yapmam.
Tamam aşkım.
Diğer sağ eli böyle sol elin altına abicim.
Tamam.
İkisini aynı anda çok hafif bastırarak diğer elin içine koy abicim.
Bunu mu?
Evet, sol eliniz içinde olacak.
Ee.
Açacak mıyız içini?
İşte ne yapmak istiyorsan ne yapıyorsun bize?
Vallahi bilmiyorum ki, zaten şov yapıyorum şu an.
Fırat, Rolls Royce'ları bıraktı kardeşim.
Ablacığım evde ne eksikse söyleyebilin. Bak güveç, yoğurt kabı.
<laughs> her, her şey olur, her şey olur, her şeye razıyız.
Bülent Ustam onu yapacak. Yavaş yavaş. Hep aynı noktada tutma Bülent Ustam. Şimdi her, hep aynı noktada tutarsan burada bir hafta otursak şekle girmez abi.
Öyle mi? Hadi ya.
<laughs> Aşağıdan başlıyorsun.
<laughs>
<laughs> Biz daha oturuyormuşuz.
Bak böyle yavaş yavaş böyle yukarıya doğru.
Aa ben buldum ne yapacağımı, tamam.
Tamam.
En basitini yapacağım ben. Bu kapak olayına hiç girmeyeceğim.
Kapağa girme zaten.
Ee, tamam ben şu an çiçeklik yapıyorum.
Saksı.
Tamam,
Saksı yapıyorum.
Tamam.
saksı yapıyor.
Abi bak o zaman yavaş yavaş.
O zaman şöyle ablam, kafalar gitmesin. Bak şu şekilde.
Yukarı geldin ya. Hayır aşağı indirmeyeceğim. Burada bırakacağım.
Yorulduğun zaman da öteki elinle de böyle destek ver kendine ablam.
Tabandan tekrar Bülent abiciğim. Çok güzel. Vallahi bravo.
El becerisi çok yüksektir bu arada. Ee,
Belli oluyor.
Ben yapamam.
Şimdi birazcık daha şöyle yap.
Alaz'da da var. Bakacağız, göreceğiz bakalım Alaz neler yapacak.
Aç abi. Saksı, madem saksı yapıyoruz. Birazcık daha açalım. Şöyle tabandan sadece burayı açıyorsun. Çok güzel.
Anne benim elim çam çamur olacak.
Şuraya da küçük bir
Olacak aşkım, evet.
Ama
Olsun.
dekor yaptıralım.
ama nasıl yapayım?
Altına mı?
Yok.
Nasıl yapacağım?
Ağız kısmına şimdi Bülent abi.
Hı.
Şimdi ne yapıyoruz abi bak. Kenarlarını şöyle birazcık boşluk bırakıyorsun. Çimdik at.
Böyle mi yapacağız?
Evet. Çimdik atar gibi dekor yapıyorsun abi. Süper.
Vallahi aşkım
Ama
Vay.
sen bu işi yaparsın bak.
bir şey söyleyeyim mi Bülent abi? Çimdiği güzel atıyorsun vallahi. Abla sen mi öğrettin?
<laughs>
Anne hadi şimdi sen.
Alemsin sen.
Tamam.
Yok anneciğim, bu babanın işi.
Vallahi bravo. Bülent abi en altından kesiyorsun abicim.
Tamam.
Evet, kendinize doğru yavaşça çekin abi ipi. Süper.
Ee,
Şimdi
bak çömlek yapmadım deme aşkım.
altından bu şekilde tutuyorsun.
Tamam.
Yukarı doğru kaldırıyorsun abicim. Bravo ustam.
Bitti mi şimdi?
Evet.
Ya.
Vallahi Alaz, Alaz, alkış, alkış.
Vay be. Allah nasıl olmuş oğlum?
E, güzel.
Babamıza alkış. Vallahi bravo. Kızı verdik mi abi?
Aldık mı?
Aynen öyle.
Tamam.
Tabii.
Ee, hangi köyden alacağız?
Şimdi
<laughs>
Aa! <laughs> Dur şimdi boşanma sebebi. <laughs>
E, nereye koyuyoruz bunu?
Bülent abi üze- üzerine koy abi.
Tamam.
Allah aşkım sen bu işi biliyorsun.
Şimdi şuradan şöyle dur abi dur. Bir şey yapın dur. Şöyle yap abi.
Hani ekmeğini taştan çıkartır derler.
Bir de istediğin yere şöyle bir elinizi bırak abiciğim.
<laughs>
Nereye istiyorsan.
Hadi bakalım, gel bakalım buraya. Oo.
Nereye istiyorsan.
Öyle.
Tamam.
Hadi bakalım. Oo. Hoppa.
Şurada da elimizi yıkayabilirsiniz abi. Süngerini yıkarsanız
Hadi geçmiş olsun. Muhteşem bir videomuz oldu. Size teşekkür ediyorum.
size de denettirelim.
Yok ben denemeyeyim ama oğlum denesin.
Tamam.
Abisi.
Hadi gel bakalım.
Çok meraklandı o şimdi. O bir denesin bakalım. Küçük adam neler yapacak?
Gel bakalım.
Şalvar, şalvarı giydireceğiz ya da aa gel.
Yapamazsam.
Bak aşkım.
Anne yapamazsam.
Onu üzerine üzerine örtelim abim.
Anne yapamazsam.
Evet, örtelim.
Yapamazsan burada kalıyorsun.
Yaparsın sen, yaparsın.
Ama yapamaz.
Sen her şeyi becerirsin sen.
Öyle, öyle deme abi.
Sen yaparsın.
Öyle deme. Ağlıyor.
Ağlıyor musun?
Anne bakar mısın?
Ben sana yardımcı olacağım.
Abi yardımcı olacak benim oğluma.
Sen babadan da güzel yapacaksın.
Anne bakar mısın şunu?
Dur bakayım. Gel.
Oo.
Hoppa. Bakalım küçük adamı bir hazırlayalım abisi. Dur bir.
Ama çok zevkli bir işmiş ya.
Anne.
Abi gerçekten stres atmada birebirdir.
Gel bakalım. Gel bakalım. Bir, iki.
Ee, yani ben bizim müşteriler hemen böyle bir şey yaptırıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi Alaz geliyor. Gel otur anne.